Merhaba, bugünkü tarifimiz Fransa'dan portakallı moelleux. Dünya mutfaklarından en lezzetli pastalar bu kanalda. Malzemeler: 200 gram un, 150 gram şeker, 120 gram tereyağı, 3 yumurta, 3 çorba kaşığı süt, 1 portakal, 50 gram portakal reçeli, 1 paket kabartma tozu, pudra şekeri. Portakallı moelleux yapımı çok kolay ve çok lezzetli bir pasta. Önce portakalın kabuğunu iyice yıkayıp yarısını ince ince en julienne kesin. Hepsinin suyunu sıkın. Portakal reçelinin özellikle kabuk kısımlarını, bu arada eğer içi varsa onları da ince ince kesin. Fırın kabını yağlayıp içine alt kısmına yalnızca, kenarlarına gerek yok. Pişirme kağıdını serin, bir kenara bırakın. Daha sonra derin bir kaseye oda sıcaklığında bıraktığınız 3 yumurtayı kırın. Üzerine toz şekeri ekleyerek hepsini bir parça bir çırpma teliyle çırpıp içine 3 çorba kaşığı sütü ekleyin. Yapımı çok kolay. İsterseniz el çırpıcısıyla, ben el çırpıcısı kullandım. İsterseniz elektrikli bir mikserle de çırpabilirsiniz. Unu ve kabartma tozunu yumurtaların üzerine ekleyin. Bu arada kabartma tozunu daima unla birlikte eleyin. Böylece en iyi neticeyi elde edersiniz. Yine çırparak en son daha önceden eritmiş olduğunuz ve biraz ılınmış olan tereyağını karışımınıza ekleyin. Yine çırpın ve burada gördüğünüz gibi yoğun bir karışım haline gelince içine ince ince kestiğiniz portakal kabuklarını ve portakal reçelini ekleyin. Göreceksiniz piştikten sonra nefis bir pasta olacak. Hem hafif hem lezzetli hem çabuk kurumayan ve içinde hiçbir şekilde sıvı yağ yok. Pastanız yumuşak düşsün diye içine havuçlu kekte olduğu gibi sıvı yağ koymayın. Çünkü sıvı yağ geride bir tat bırakır. Portakallı moellönüz gurme bir pasta olmaz. Hazırladığınız karışımı fırın kabına dökün ve 160 derecede önceden ısıttığınız fırında 35-40 dakika üstü altınımsı kahverengi oluncaya kadar pişirin. Bir bıçakla kontrol edebilirsiniz. Bıçağı kenarından sokup çıkardığınız zaman temizse pişmiş demektir. Genelde 35 dakika yetiyor. Altından pişirme kağıdını çekip bir dinlenme ızgarasının üzerine veya fırın ızgarasının üzerine koyun. Gördüğünüz gibi pastanın nemi alta geçer. Böylece pastanız daha hafif hale gelir ve çabuk bayatlamaz. Gerçi portakallı moelleux bayatlayacak kadar uzun kalmaz. Bunu bütün kek ve pastalarınızda yapın. Daha sonra üzerine pudra şekeri serperek servis yapın. Afiyet olsun.
Umarım tarifimizi denersiniz. Gerçekten çok lezzetli. Yeni bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.